Ya sabır ya. Ben bir kediyim. Tamam da sokak kedisiyim. Ne yapabilirim ki? Of of.
Keşke bir kedim olsa ya. Keşke. Üf.
Şuradan bir yurda gideyim bari. Terk edilmiş bir yurt vardı orada. Ne yapabilirim artık? Gideyim bir yurda.
Pembe bisikletimle bari bir yurda gideyim. Belki kedi vardır ama yurtta ne, kedi ne işe vardır hiç bilmiyorum. Ama belki kedi girmiştir.
Of ya. Çok güzel bir yurt. Ama bu alt katın kliması açılmamış. Ben de klima açmayı bilmiyorum. Yukarı kata çıkayım. Aa, buranın kliması açıkmış. Aa, burada bir tane tablet buldum. Yay. E, bir tane de süt. Ve bir tane maymun. Maymunumla oynayayım bari. Ne yapayım?
Ki bakalım şu yurdun içine neler varmış. Alt katta hiçbir şey yok.
Biri geliyor. Sesimin konuşması, konuştuğumu öğrenmemeli lazım o kişi.
Ee, üst kata çıkayım bakayım.
Aa, biri geldi.
Ne?
Miyav.
Ay ne kadar tatlı benim burada ya. Gel bakayım ben seni evlatını edineyim. Zaten çok kedi istiyordum. Gel bakalım. Bana
Sen bana şey yap. İstek at. Ay.
sen bana sütünü mü verdin? Yok canım, ben süt istemiyorum. Gidelim evimize, seni aldım. Evine gider gibi düşünelim. Git.
Evet. Biliyor musun ben konuşabiliyorum.
Geldim. Oha. Nasıl?
Özel türden bir kedi olduğum için konuşabiliyorum yani.
Ay iyi ki seni almışım var ya, çok tatlısın. Evimiz de pembe.
Çok güzel bir ev.
Benimle yaşamak ister misin?
Tabii ki de isterim.
Bak ben kedileri çok seviyorum. Ben de kedi kılığına girdim.
Aa, tamam. Ay iki dakika tutar mısın? Şuraya kedi için yer yapacağım da. Kamera. Şuraya ben... Aa, burada bir tane puf koy buldum. Kendime yer yapabilir miyim?
Yap.
Buraya yap. Peki benim odam neresi olacak?
Alt kata in
Tamam.
ve birinci oda.
Burası.
Evet.
Tamam, teşekkür ederim.
Odam çok güzel. Şuraya bir tane puf.
İstersen benimle de yatabilirsin.
Yok, ben sizi rahatsız etmeyeyim.
Ya.
Alya bura, arkadaşlar bu arada burası hazır olmuş gibi düşünün, tamam mı? Burada kedi için bir oda böyle hazırmış gibi düşünün. Yani benim yaptığım gibi değil yani.
Bakayım ne yapıyormuş, gizli gizli bakayım.
Odam çok güzel. Bayıldım, şuraya oturayım bari.
Ana.
Sen bana tablet vermişsin.
Tamam. Ay şurada eskiden kalan bir tablet vardı ama hala çalışıyor. iPhone. iPhone ne lan?
iPhone.
I, iPad vardı.
iPad.
Hemen alayım. Burada yeni çıkanındandı. Yani güzel bir şey benziyor.
A- Ali ikide bir şuraya takılıyor arkadaşlar.
Şuraya.
Ha evet. Merhaba. Ne oldu?
Bak sana tablet aldım.
Aa, çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Şuradan sütümü içeyim. Maymunla oynayayım.
Ben de odamı süsleyeyim bari ya. Eskiden kalan en iyi eşyalarım vardı.
Bari şöyle gideyim.
Şu kutuda saklıyordum.
Ay, bari şöyle gideyim. Kitaplığın en sert yerine çarpar. Aa!
Aa ne oldu? Kedicik. Kedicik. Geliyorum. Kedicik. Kedicik. Seni hastaneye götüreceğim kedicik.
Dur bekle. Hı, tamam.
Kedicik. Çıkarlar.
Evden çıkarlar.
Kedi miyav koydum. <laughs> Kedicik.
Kedicik. <laughs> Kedi. Kedi. Ben orada değilim ki. Benim telefonu göster, ben buradayım.
Ha, ben gidiyorum.
Kedi. Kedi.
Nefes almıyor gibi düşünün.
Kedicik nefes almıyor. Kedi. Kedicik, kurtaracağım seni kedicik. Ben orada değilim, takılıyorum.
Harbi takılıyorsun.
Hira'nın tabletinde takılıyor. Benim tabletim
Harbi. Arkadaşlar bu tavşan nasıl bu arada? Tırman sen tırman.
tırmanamıyor ki. Kedi. Kurtaracağım seni kedi. Bismillah. Lan. Kaç kişi var burada? Kedi.
Dur bekle. Arkadaşlar iki dakika bekleyin.
Oh.
Şuradan şey yapayım.
Oh.
Öyle kalk kalk. Arkadaşlar iki dakika öyle tutar mısın be? Valla hem kameraya tutuyorum hem nasıl yatacağım. Arkadaşlar yattı gibi düşünün. Bir saat yatamıyorum şey diye.
Kedi. Kedi.
Heh yattım.
Kedi.
Anne ne oldu ya? Sahibim.
Kedi.
Sahibim ben buradayım.
Ben de buradayım. Benim telefonuma bakarsın.
Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Bye.